Bir araç montajında daha beraberiz. Araç Peugeot üç yüz sekiz. Tamamen sıfır bir araçtır. Bakın dört yüz dört kilometrede daha. Arabanın orijinalliğini bozmadan, ekranın görüntüsünü bozmadan yapmış olduğumuz bir sistem. Şimdi gördüğünüz gibi direksiyon kumandasıyla teybi kontrol ediyorsunuz ve ekranda klima, arabanın diğer aksamları, her şey bu ekrandan çalışıyor. Teybi sökmeniz ve değiştirmeniz mümkün değil. Biz teybi değiştirmeden, e, aparatlarla, yani çeviricilerle teybi kullandık. Orijinal yerlerine mittiş takımı koyduk. Kapıyı söktük. Resimde de paylaşmıştım zaten. Aynı şekilde arka kapılara da koyduk. Bu uygulamayı yaptık. İki tane bas amfisi var. Bakın göstereyim size. Arka koltukta. Birisi basa, birisi komponentlere. Komponentlere, diğeri basa. Bir tane de otuz santim bas. Yani tamamen arabanın orijinalini bozmadan içerisinde çok güzel temiz bir ses dinlemek isteyenler için uygun bir sistem. Ben size bagajdaki görüntüyü de göstereyim. Bakın. Kabin gerektiğinde çıkabiliyor da. Eşyalarınızı da koyuyorsunuz. Ya ben aracımda temiz ses dinlemek istiyorum. Aracımın orijinalini bozdurmak istemiyorum diyenler için çok ideal bir sistem.